Selamlar arkadaşlar, ben mister Bluven. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ı yüz kat daha hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Tabii yüz kat daha hızlı derken biraz daha bunu açayım. Denizde boğulmalar, Allah! Düşen eşyalar, gün batımı, gün doğumu ve özellikle en büyük sıkıntısı olan canlılar. Her şey yüz kat daha hızlı. <laughs> Ama ben hariç. Evet, ben normal hızdayım. Yani evet, ben maalesef normal hızdayım. Tick rate iki bin kodunu girdiğimizden itibaren artık bizim için mod başlıyor. Bu videoda genel olarak amacım elmas bulmak ve olabildiğince az ölmek. Fakat pek buna bir ihtimal veremeyeceğim çünkü birçok korku modundan çok daha fazla jumpscare içeriyor artık yaratıkların saldırışı. Gerçekten hiçbir şekilde kaçış yok. Ee, o yüzden olabildiğince erkenden hemen bir tane crafting table yapalım. Şu an bir balta yapmam lazım. Gel buraya. Buraya gel lan. Şurada ha, maden yuvası mı burası? Ya sadece düz suymuş. Allah Allah. Ne- Nerede öldüm lan ben? Evet ark Allah. Lan ne oluyor? Evet, eee, <laughs> sanırım yeteri kadar açıklayıcı olmuştur bu. Yani en iyisi ben paso koşayım ve köy arayayım. Belki bu biyomda bir köy vardır. Umudum var o konuda. Çünkü gerçekten imkansız. Yani bitirmesi imkansız denecek kadar zor bir oyun. Ölmeden imkansız da denilebilir. Belki Keep Inventory True ile e, hani oynanabilir. Fakat lan tavuk. Oğlum az önce burada. Oğlum ineğe bak nasıl koşuyor. O, ben bunları nasıl yakalayacağım abi? Ha? Aa, elmas. Elmas bulduk. Lan ne çabuk. Ne çabuk. <laughs> Da e, ölmeden nasıl gideceğim? Allah. Evet, doğru. Bir an boğulmanın da hızlı olduğunu unutmuştum. Neyse, elması bulduk. Bir koordinatlar elimde yok ama şu tarafta doğru gitmiştim diye hatırlıyorum. Hayır, burası değilmiş. Gelme Creeper. Gel. Aha, köpeğim mi oldu artık? Vur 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 vur. Oğlum köpek. Köpek. Ultra hızlı köpeğim var artık. Aha, yaşıyorsun. Gel gel. Gel, bu süper bolt muydu? Bir tane köpek vardı. Aşırı hızlı. Bu ne? Ulan ağaçmış. Ağacı iskelet sandım ya. Evet, şimdi o madeni bulursak aslında. Ama benim her türlü odun kırmam lazım. Çünkü akşam oluyor şu anda. Ee, buldum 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 madeni buldum. Köpek bir dur.
Lan ne yaptın? Hangi yere geldin buraya? Bekle, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Oğlum bir dur. Bir yerinde duramıyorum be. Aha, sabah oluyor bile şimdiden. Gel. Yaratık yok tam. Oğlum. <laughs> Evet, yağmur başladı, çok iyi. Köpek dur artık, dur. Dur artık. Bunu yapabiliriz arkadaşlar. Şu an fena bir özgüven geldi kendime. Aha, şimşekler çaktığı için tabii daha çok şimşek çakacak. Allah'ım lütfen arkamdan yaratık falan gelmesin. Ya hayır hayır hayır. Abi köpek kurtardı beni. Oğlum kapat kapat köpek gel. İçeri gel, içeri gel. Otur. Oğlum söylediğim gibi geldi, şaka gibi ya. Bunu yapayım hemen. Niye ağlıyorsun canım az tabii, savaşıyor herkesle. Aslanım idare et azıcık daha. Ağlama, tamam tamam besleyeceğim seni, dur. Ben yoldaşlarımı yarı yolda bırakmam. Gel bir inek bulalım. Görüyor musun inek bir şey? Sakin ol, sakin ol. Tamam. Oğlum herhangi bir canlı yok mu? Lan hiçbir yerde hayvan kalmamış. Aha. Koş köpek. Öldür. Gel buraya köpek gel. Vur bunu. Burada. Oğlum çok iyi. Köpek akşam oluyor. Akşam oluyor, koş. Koş, akşam oluyor. Aman. Ya hayır ya. Allah. Köpek dur. Savaşma. Hayır. Hayır. Köpeğim mi oldu artık? Vur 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 vur. Oğlum köpek, köpek, ultra hızlı köpeğim var artık. Aha, yaşıyorsun. Abi köpek kurtardı beni. Hayır, artık öldürmeyin artık. <laughs> Öldürme artık, öldürme. Hayır köpek. Oğlum ne oluyor? Yeter. <laughs> Yeter artık, ölmek istemiyorum. Yeter. Köpek için onu başarmam lazım. Nerede ölmüştüm ben? Eşyalarımı bulmalıyım hemen. Abi o köpek çok işime yarıyordu benim ya. Onu asla unutmayacağım. Madeni buldum da eşyalarım neredeydi kim bilir. Bir daha baştan. Oğlum burası o maden değil. Neyse. Bir yolunu bulacağız.
Evet, demirin ilk demiri bulduk. Lan ben daha yukarıya yeni çıkıyorum, dur. Gün batma. Su nerede lan, burası değil. Neredeydi neredeydi? Karardı. Ama bu açlığı nasıl halledeceğiz ya? Güvenli gibi. Allah, koşamamaya başladım. Yumurtaları dar bir yerde açarsam belki tavuğu öldürebilirim. Ama yavru olacak o zaman da. Bir anlamı olmayacak. Evet, yavaşladığım için koşamıyorum. Yine akşam oluyor. Ay, kafayı yiyeceğim. Sabah oluyor. Lan. Ya bari işe yarar bir şey verseydin. Lan çık. Bu taraftan gideceğim de. Abi koşamıyorum ya. Tane tavuk görürsem tek vuruşla öldürebilirim belki. Gel buraya. Aha dur. Tavuk buraya gel. Gel buraya gel gel. Şimdi mama mama. Gel. Aha. Bir tane tavuk için mi bu kadar uğraştım? Neyse. Onu hemen pişireyim. Fazla karanlık. Fazla karanlık. Tavuklar buraya, buraya. Teşekkürler. Tüyü koy, odunu koy. Şimdi aramaya devam, aramaya devam, aramaya devam. Yağmur bile hızlı yağıyor. Burası mıydı? Allah, hava kararıyor. Hayır ya, hayır ya. Bulmuştum, daha yeni bulmuştum. Kafayı yiyeceğim. Git. Yumurtayla saldırıyorum artık. Allah Allah Allah. Allah. Ne taraftandı ya? Ölmeden koşabilirim. Ölmeden gidebilirim. Ölmeden gidebilirim. Ölmeden gidebilirim. Ölmeden gidebilirim. Ölmeden gidebilirim. Bu tarafa doğru gideceğim. Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru, şu tarafa. Allah Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Allah. Bir yarar bir şey patlamamış ya. on beş toprak. Bu sefer yapacağım. Bu sefer o elması alacağım. Aha. Lan demire düştüm. Olaya bak. iki, hadi üç. Hadi üç. Hadi üç.
Lan bir tane daha. Aa, üç demirim olmuş. Bir dakika. üç demirim nasıl olmuş? Bir tanesini az önce yerden mi aldım? İki demir kırmadım ben ya. Ben deliriyor muyum yoksa? Merhaba. Ah, kömür. Kömürü kırmak bu kadar uzun muydu ya? Değildi. Allah! Bu, bu modun olduğunu bilmiyordum. <laughs> Bu modun indirili olduğunu bilmiyordum. Ha, shift'e basılı tutup yaparsam tüm madenler okey. Güzel. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, burası orası. Tamam, burası da benim yeni evim. Hayır, hayır. Oğlum bu nasıl bir şey? Açlıktan canım da dolmuyor. Nasıl yapacağız? Abi o elması almak şu an hiç kolay gelmiyor. Kademe kademe inmeliyim. Akşam oldu yine. Tabii madende akşam falan fark etmiyor da. Elmas orada. Şu demirleri de almam bence gerekebilir. Hem çok şanslıyım hem çok şanssızım. Yani aşağısı bayağı elmas dolu ama kim bilir kaç tane yırtık var. Bir pantolonlarım eksik şu anda. Pantolonum yoktu. Canım gerçekten çok az ya. Ve birazdan açlıktan yürüyememe ihtimalim de var. Biraz bir risk alacağım. En yakın elmas şurası. Aa, Allah, iskelet iskelet. Burada bir sürü iskelet var ama nasıl yapacağız? Şuraya doğru gidip oradan aşağı doğru şu taraftan kazsam belki. Abi burası maden cenneti. Gerçekten. Acaba şu tarafa doğru mu gitsem? Ne hasar yedim ya. Şu tarafa doğru gidebilir miyim acaba? Yavaş ve emin adımlarla. Şuradan bir nereye doğru gittiğime bakmam lazım. Şu tarafta olması lazım. Güzel. Pantolonumu aldım. Belki bir süre beni idare eder bu. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Aa, aa bu creeper creeper creeper. Hayır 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 hayır. Kendimi böyle tünelden bir yol yapa yapa gideceğim mecbur. Creeper yine iyi ama iskelet gelirse ölürüm. Açıkçası nasıl oraya ineceğime dair hiçbir fikrim yok. İskelet gözükmüyor ama her an gelebilir de. Creeper çok yaklaştım, beni rahat bırak. Yok, gelemeyeceğim. Bunu nasıl atlatabilirim? Ve şuraya nasıl inebilirim? Abi suyum, su kovam olsa aslında. Belki direkt risk alıp... Lan nereye gitti? Oğlum aşağı indi. Lan şaka mısın sen? Abi Creeper'dan şu an korkuyorum. Allah, güvenli mi? Enderman vardı. Lan! Kazmamı attım yanlışlıkla. Kazmamı attım. Enderman git. Bakmıyorum ben sana. Elmas, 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 elmas. Yes be! Yes be! Arkadaşlar, sonunda elması bulabildik. Allah'ım yarabbim.